Günaydın. Şimdi ofise geldim ve ofise gelirken tabii ki trafikte birçok şey de oluyor. İşte sabahın köründe makas atacak enerjiyi bulan insanlar, sürekli şerit ihlali yapıp sizin önünüze kırmaya çalışanlar vesaire. Bu aslında bizim Türkiye trafiğinin genel bir akışı. Ama burada ben şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi böyle insanları, yani kural dışına çıkan insanları aşırı bir şekilde cezalandırmak istiyorsak veya işte gidip biz de onu taciz ediyorsak yine onu cezalandırmak için yaptığını anlasın vesaire diye, burada cezalandırıcılık şemanız aktif oluyor demektir. Ve bu da sizin kendinizi çok öfkeli hissetmenize neden olur ve öfkeli hissettiğiniz için de doğru şekilde davranamamanıza neden olmuş olur. O yüzden siz de böyle hata yapan, yanlış davranan insanları aşırı şekilde cezalandırmak isterken aslında ilk önce kendinizi cezalandırdığınızı fark edin. Çünkü siz o kişiye selektör attığınızda da o kişi çok da umursamayacak. Zaten umursayacak olsa bunu yapmazdı muhtemelen. Ya da siz onunla kavga ettiğinizde de bunu umursamayacak ve ben bir daha bunu yapmayayım demeyecek. O yüzden kendimizi ne kadar öfkeli hissedersek o kadar yaşlandırıp kötü hastalıklara da davetiye çıkarmış oluyoruz. Artık bu bilgiyi öğrendikten sonra trafikteyken sinirlenmek yerine cezalandırıcılık şemanızın aktif olduğunu fark etmek ve kendinizi iyi hissedecek bir şeyler yapmaya çalışmak. Örneğin sevdiğiniz bir müziği aramak olabilir ya da işte arabanın ısısı nasıl, bu ısıyı kontrol etmeli miyim vesaire gibi sorular olabilir. Oraya taşıyabilirsiniz.